Bu sizin çocuk değil mi? Ya amcası bayağı büyüdü işte kerata. Hanım, evde oyuncak var mı? Çocuğa ver de oynasın, canı sıkılır. Sen nasılsın? İşler nasıl gidiyor? Vallahi ne olsun, koşturuyoruz işte. Vallahi geçen ben kooperatife yazıldım. Kooperatifin başkanı da benim kızı görmüş. O da benim kıza yazıldı. Anlayacağın haftaya düğün var. Sen kooperatife yazıldın, o da senin kıza yazıldı. İyi, kısmete bak. Bilseydim kız yapardım. Değil de baksana, senin oğlanın canı sıkılıyor herhalde. Yo, niye ki? Ne bileyim, herhalde oyuncak vermedik ya. Kendi oyuncağıyla oynuyor. <laughs> Lan oğlum ne yapıyorsun? Çıkar elini oradan. <laughs> Çocuk işte. Tüh, boynun altında kalsın. Bir çay demlemeye gittim, ortalık karışmış. Herif sen de yanında durma, şuna müdahale et. Dur ya, karışmayın. Çocuk gübre ekiyor. Lan oğlum kaç defa diyeceğim. Bak çocuk bir şey diyecek herhalde. Orospu çocuğu ne vuruyorsun?
Orospu çocuğu ne vuruyor?